I think the girls with their nails done now. Girls with their
Yani sıcak köpek hot dog. <laughs>
Chat yine espriden geçilmiyor.
<laughs>
Emre hoş geldin. Evet, pazar günü oluyor Kenji. Ah o silahı alsam. O silahı koş vur koş vur helikopteri koş vur koş vur. Yo, silah almış olsam bu kill benim şu an ya.
Ya Allah.
Koskocaman Erkan abi KSC dururken o kili sana bırakır.
He? Erkan abi kesici mi?
Değil misin abi ya?
Ya bırak bu işleri ya.
Değil misin diye bak. Ya benim böyle var ya oyunu oynarken bir yandan da kıvrılıp uyuyasım geliyor.
Hangardan bana sıkıyorlar ha.
<laughs> Onu kendisi atmadan önce düşünecek.
Anam bana sıkıyorlar.
Burada altında
C4'ü atamadım. Tamam tamam wipe. Wipe. Şunu başkası vurdu galiba. Yeşil çatı vurdu galiba.
Plate lazım mı? Zaten.
Var ya plate.
Manyak right shit'le geliyor.
Can çekirttiren şeyler söylenmemeli bence.
Armor yok.
Ya. <laughs> Dipçik sesi aşağı kadar geldi ya.
<laughs> Gel karakola.
Geliyor.
Şey yapacağım. Adam ısrarla bana şey yap dedi ya. Geldi. Neyse. İyi bizi bir zahmetten kurtardı.
Neyse. Ay, tamam.
Ya! Nerede lan o? Tüh ya hak yapamadık ha.
Hayır. Lan.
Hı? Ne oluyor?
Adam kaldırmışlar.
Umarım kan.
Altıncı hangar.
Önümde adam var. Arada hangar arasında adam var.
Oo. Evet. Son 9 hangarın arkasında.
Vay. Sağ üstte CP yazar. CP diye. Ve de oy, adam burada.
Vallahi adamlar nerede olduğunu bilmeden ateş ettim ben.
Huh. Ben de öyle bir şey yaşadım ya. Ben de öyle bir şey yaşadım ya.
<laughs>
Lan
İnan ben de öyle bir şey yaşadım. Hadi gidelim gaz gelmeden.
Erkan
Dolar.
abi.
Aa.
Nasıl lan?
Lan başka yerden yedim.
Köşeye bak. Bir tık armor kaldı.
O adam ben nasıl ezemedim ya? <laughs>
Sol.
Anlamadım.
Ağır da
Je rêve.
Neden o kadar çıktım, koştum, şey yaptım ya.
Ya binada adam var yalnız.
Gördüm.
Neredesin lan?
İkinci katta adam koşmuş.
Ah putain,
Adam nerelere yatmış ya?
Bir tane de load atabilirsiniz kardeşimize.
Aa, paranın hepsini attım. Aa, gelmişler. Piricisini atsana. Piricisini at. Geldiler geldiler. Aa, bir kişiymiş. Boşa bastım selfie'yi.
Ha. Ben bastım ya. Lan, olmaz.
Ya be.
Yatmışlar merdivene kanka. Biri de açıkta. Çok açıkta. Tek. Bana bakalım daha.
Ne oldu paşa, ne oldu?
Ha bak açıkta sniper bakıyor.
Biliyorum biliyorum.
Gördüm, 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 gördüm. Sniper yok mu?
Şimdi sana geliyorum paşa.
Petrole mi girdi bu? Geldim. 50 metre. O da öldü.
Bu airport
Sıkmayın.
Sıkmadı. Onların önünde adamlar da var. Yok. Beraber çıktık. Dibimde
Oh merde, on mis à terre.
başka takım olabilir, dikkat.
Geliyor zaten. Bakıyor. Evde galiba.
nerede?
Ev tarafında bir yerde.
Çalılardan bir şey görünmüyor ki. Helikopteri ateş edeceğiz mi?
Pila mila var mı?
Anam.
Sniper attı biri.
Kanka arkadan yedi ama.
Arkamda baksak bile yok.
Da armor box aldım.
Etine yiyor iki tane. 3.
Mission Box var mı?
Armor box var.
Yok. Bende yok.
Yani full reload çekebilirsin.
Öyle yapacağım ya. Çok açıktayız.
Sola doğru oynamamız lazım.
Biz gavur icadına ne zaman inandık Volkan?
Aa!
<laughs>
Aa, gördüm adamı. Şu kulübede. Oradaki kulübe var ya.
Onun sağındaki taşta biri de.
Şu evde adam var biliyorsunuz değil mi?
Gel geldim.
Benim böyle keyfim yerinde ya. Bir squad şuradan gelecek. Bir squad şurada. Yere yattı. Keskin sallıyor.
Down biri. Gerçi down'a çok mu?
Öbürü de down.
Öldüler.
Mermi bitti.
Atıyorum. Atıyorum.
Anam abi sağdan yedim.
Altımızda.
Kapı kapalı.
Bir tane daha var.
Ben bir wipe aldım.
Hayır.
300 300 sağ. Northwest. Şu taraf.
3'e 3 zaten.
Armor box atabilirim.
3'e 300.
O lazım değil bana.
Attım buraya ya. Bir de aldım.
300 mü dedin sen?
Armor box'ınızı alın.
Tamam şurada. Şurada.
Gördüm adamı.
Kulübenin arkası.
Ama maksimum olsa duvar atabilirdim de.
Alnıma vurdu.
Uuu, tek attı bana. Biri düştü bu arada. GG.
Daha birçok video için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenip yorum atarak görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.